Ah, onun kulakları çınlasın ya Rabbi. Gitmeyen şeytanla dolaşmaktan böyle. Elbistan depreminin üzerinden beş ay gibi bir süre geçti. Allah'a hamdolsun devletimizin desteğiyle arkamda gördüğünüz binalar yükselmeye başladı. Yaklaşık yirmi bin bağımsız bölümümüzü kaybettik biz Elbistan'da. E, dört kişilik ortalama bir aile olarak düşünseniz yaklaşık seksen bin nüfusun barınma alanının yenilenmesi gerekiyor. Dolayısıyla hızlıca bunların tamamlanması gerekiyordu. Ee, Çevre Şehircilik Bakanlığımız, e, TOKİ, İller Bankası, Emlak Konut yetkilileri geldiler. Depremin hemen ilk anlarından itibaren en sağlam zeminler tespit edildi, temeller atıldı. Bugün hamdolsun yaklaşık yüzde yetmiş oranında bitmiş binalarımız var. Ee, Kasım ayı gibi biz inşallah e, bunların bir kısmının teslim edilmesini hedefliyoruz. Şu anda üzerinde bulunduğumuz yer Karalbistan mahallemiz. Mahallemizde yaklaşık dört bin on iki konutumuz, e, bağımsız bölümümüz yenileniyor, yapılıyor. E, El-, Elbistan'da toplamda e, yaklaşık on bin bağımsız bölüm TOKİ tarafından yapılacak. Tabii bu e, çok katlı binalarımız. Diğer taraftan kırsal mahallelerdeki yaklaşık sekiz yüz adet konutumuz hızla ilerliyor. Orada da yaklaşık yüzde ellilik bir e, orana ulaştık. E, bir kısmı Kasım'dan itibaren vatandaşlarımıza, hak sahiplerimize burada teslim edilecek. Arkasından önümüzdeki yıl altıncı aya kadar Elbistan'da e, şantiyesi kurulup temeli atılmış tü-, tüm yapılar, e, toplu konutlar teslim edilmiş olacak. E, böylelikle on bin adet konut TOKİ tarafından vatandaşlarımıza e, inşallah bütün sosyal donatılarıyla beraber e, en güzel şekilde e, teslim edilecek. E, bu tabii ki sürekli artarak devam ediyor. Vatandaşlarımızın büyük bir kısmı da yerinde dönüşümü daha çok önemsediler. E, TOKİ'ye taşınmak isteyen hak sahiplerimiz bir taraftan tercihte ve taleplerinin bu bölgelerde olmasını isteyecekler. Diğer taraftan e, tercihleri kendi yerinde olacak olan vatandaşlarımız da devletimizin vermiş olduğu imkanlar e, ve kredilerle beraber yerinde dönüşüme tabi olup e, yeniden e, depreme dayanıklı bir konut inşa edip inşallah e, eski yerlerinde yaşamlarını devam ettirecekler.